Hatta Pınar'ı da çağırırız. Torunlar da gelir. Ha? Mis gibi olur.
Bizim yazlığın suyu mu çıktı Aylacığım? Ne işimiz var el alemin evinde Aylacığım?
Aman Rıza, huysuzluk ediyorsun ama. Bize de bir değişiklik olmaz mı?
Emniyet müdür yardımcısı arıyor.
Tabii tabii.
Efendim müdürüm.
Bak.
Kırmızı alarm Rıza. Kapıda bir araba var, seni bekliyor. Acele et.
Tamam müdürüm tamam. Ayla benim çıkmam gerek.
Ne oldu?
İyi akşamlar müdürüm, buyurun.
Sağ ol.
Bizden müdürüm. Koruma aracımız.
Bu gidiş pek hayra alamet değil galiba.
Kusura bakma Rıza. Seni yorduk ama önemli olmasa.
Kötü giden ne?
Sızıntı ihtimalinden bahsetmiştin ya, öyle de oldu maalesef.
Böcek çıktı odamdan. Dinleniyormuşum.
Bu durumda operasyon herhalde iptal.
Planda değişiklik yok Rıza. Onun için çok geç. Ve bu artık senin operasyonun.
Elinizde başka operasyon birimleri var. Niye ben?
Sepette bir çürük var Rıza. Nerede daha bilmiyoruz ama bulacağız. Senin sepetin sağlam. Orası kesin. Kaybedecek vakit yok. Bütün birimler emrinde. Lütfen hallet şu işi. Sana güvenimiz tam.
Bu bende kalsın, tamam mı?